15 Temmuz 2016 tarihinde gerçekleştirilmek istenen hain darbe girişiminin 5. yıl dönümünde Körfezliler yine meydanlardaydı. Bu yılda Şehitler ve Demokrasi Meydanı'nda gerçekleştirilen özel programa vatandaşlar büyük ilgi gösterdi. Birlik ve beraberlik mesajlarının verildiği, duaların edildiği gecede vatandaşlar hep birlikte "Türkiye geçilmez" diyerek haykırdı. Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Türk halkının o gece eşsiz bir mücadele örneği sergilediğini dile getirdi.
Yazan milletimizin asil ruhunu, dış güçlere asla boyun eğmez karakterini ve demokrasiye olan tutkusunun her daim ne kadar diri olduğunu göstermesi açısından da büyük bir gurur oluşturmuştur.
Protokol konuşmalarının ardından Kur'an-ı Kerim tilavetinde bulunuldu. Program Türkiye ile eş zamanlı olarak sela okunmasıyla sona erdi.